Ben bu imzadan vazgeçiyorum demek diyerek e, daha kötü duruma düşmek istememiş olabilir. Ama bunu, bunu yargılamanın manası da yok. Bu yanlış mı? Yanlış. Bir, İmam Hatip Lisesi bir teknik lisenin açılabilmesi için yirmi beş bin nüfus ihtiyacı var. Hadi Kapıdağ'ın otuz iki bin nüfusu var diyelim, öyle yorum ilçe merkezinin aslında da. Bir teknik lise açılacaksa o bölgeye ekonomik, kültürel bir katkı sağlayacak bir sektörde bir lise açılması lazım. Siyasi bir lise açılması doğru değil. Bir kere bu. İmam Hatip'e karşıyız değiliz, o ayrı bir tartışma. Ama bu ilçeye yemi kaldı İmam Hatip açmak yani. İstediğin yerde aç kardeşim. Açıyorsun zaten. Bunu Cumhuriyet dönemi yasaklamadı ki A K P yasaklasın. Her dönemde açıldı. Açılacak yani. Ecevit döneminde de açıldı. Her dönemde açılabilir. İhtiyaca binaen açılabilir. Ama Erdek'te ihtiyaç İmam Hatip Lisesi'ne yok. Birinci konu bu. İkinci konu mevcut Ata, Atatürk İlköğretim Okulu adının, adına yakışmayacak bir sektöre giriyor. O da ayrı bir konu. Bu da duygusal bir konu. Ama teknik olarak o binanın kesinlikle okul olması doğru değil. Ve kalabalık sirkülasyonun hızlı olduğu bir herhangi bir işe veya sektöre atanması da doğru değil. Çünkü Erdek'te tarihi olarak ayakta kalmış iki üç yapıdan biridir. Biz bu değeri mevcut tarihi dokusuyla korumakla mükellefiz Erdekliler olarak. Dolayısıyla ona zarar verecek bir fonksiyon oraya yüklemek zaten yanlış. O bina sallantıya gelemez. Bin kişinin hareket etmesine üç yüz kişinin hareket etmesi doğru değil. Artık bina eskimiş, köhnemiş. O binayı biz, ben belediye başkanı iken müze olarak istedim. Erdek Müzesi olarak istedim. Öyle ada müzesi fantazilerine falan gerek yok. Müze, çünkü er, ada müzesi tamam olabilir ama o adadaki çıkan eserler zaten orada sergilenecek. O müze zaten. Kendisi komple başına bir. Ama Kızikos'ta çıkan eserler bugün Bandırma'da sayılır. Dünyada eşi benzeri olmayan bir tane Atis heykeli var orada. E turizm Bandırma'da mı var? Hayır. Erdek'te var. O zaman yürüme mesafesi içerisinde başka bir uygun bina var mı? Yok. O zaman orası olacak. Şimdi aynı şekilde konuyu da bir konuyu daha açık getireceğim. Şimdi buradan geçti onu atladı. Adliye Sarayı meselesi. Şimdi arkadaşlar, yok sen adliye teşkilatının halini bilmiyorsun. Ben biliyorum. Ben çözüm ürettim. Futbol sahası kalkıyor. Kasri'ye taşınıyor. Futbol sahası meydan olacak. Gidin dünyanın hangi kentine giderseniz gidin. Türkiye'de de çağdaş bütün kentlere gidin. Büyük meydanlarda devletin, halkın, halkın sembolü nedir? Belediye. Siyasi otorite, yerel otorite. Kaymakamlık, hukuk, adalet. Temel ilkelerimiz. Onlar o bölgede olacak. Karşısında da cami de olacak.
Futbol sahası kalkacak. Ha nereye önerdik? Ve plana geçirdik. Alan projesini yaptık ya. Projesi hazır. Kamyon garajı, yedi dönüm kamyon garajı, iki katı A V M, üst katları ayrı binalar olmak kaydıyla belediye binası, adliye sarayı, hükümet konağı avan projesiyle beraber hazır. Orası zaten imar planında işlenmiş vaziyette. Yollarıyla, dalçıklarıyla vesaireyle imar planı işlenmiş durumda. Şimdi orayı vermek istemiyor. Neden? Ranta yönelecek. Orada sırf A V M. Ona buna vereceğim. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Kentin en güzel meydanında hükümet konağı olacak. En güzel meydanında adliye sarayı olacak. Bu ülkenin onurudur. Bu binalar, bu yapılar. İlçenin onuru da belediye binasıdır. Mevcut Bayır'da cezaevi, cezaevi olan yer orası verecek.
Cezaevi.
Ne olacak orası? Yedi kat görünümlü, sıfıra kadar inecek. Yedi kat görünümlü bir beton yığını daha. Hadi hastaneye razı olduk, yapacağız. Ya bu iş elli senedir yapılıp bir kere yapılacak. Bir kere yapılacaksa doğrusu neyse o yapılacak. Bu kadar, bu ülkenin kaynakları bu kadar bol değil. Bugün bunu yapalım da yapmış olsun. İki de spor sahası yapıldı. Yapılıyor. Yazık, günahtır arkadaşlar, bakın. Eleştiri değil bu. Ben belediye başkanıyken de beş yüz kişilik spor sahası isteseydim oraya koyardım. Neden yapmadık? Çünkü artık beş yüz kişilik bir kapalı spor salonu okulda olması lazım. İlçede değil. Okulda. Atatürk İlkokulu'nda beş yüz kişilik bir spor salonu olması lazım. Erdek'e yapılacak spor salonunun en az bin kişiden başlaması lazım. Neden? Çift taraflı tribün, konstrüksiyon değişiyor. beş yüz kişilik olunca tek taraflı tribün olduğu zaman yapı statiği aynı. Çelik konstrüksiyondan ve portatiften yapıldığı için bin kişilik çift taraflı tribün yapıldığı zaman yan taraflarını açtığın zaman tık iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, beş bin kişiye kadar büyüyebiliyor proje. Yani bakanlığın hazırladığı tip projeler böyle. Projeler bende de mevcut. Ama beş yüz kişilik yaptığın zaman bitti. Bir daha başka bir stand şeyin yok. Büyüme şansı yok. Onun için dedik ki biz o zaman Kastil'deki imar planını bitirelim. Zaten futbol sahasını oraya taşıyoruz. Bütün spor komplekslerini yüzme havuzlarıyla beraber orada yapalım. Devlete demedim ki lan seçime kadar gel şurayı yapalım da bana ne devletin parası yapsın deseydim yaptırırdım. Ama bir kere yapılacak, doğrusu yapılsın çabamdan ötürü yaptırmadım. Şimdi alelacele beş dönüm orada bir yer var zaten, benim de bildiğim çocuk bahçesi. Ama işin komiği o da hukuka aykırı. Şimdi yeşil alan olarak terk edilmiş bir alanı sen tapulandırıp ruhsatlandıramazsın. Vatandaştan D O P olarak kesilen, düzenleme ortaklık payı olarak kesilen yüzde otuz beş veya yüzde kırk hisselerden sadece ve sadece camiye ve okula yer ayırabiliyorsun. Yani düzenleme ortaklık payında kanun bu da. Sadece dini tesis, cami ve okul için yer ayırıyor. Spor salonu yok bunda listede. E sen şimdi orada D O P'tan aldığın biri şikayet etse mühürlenecek bina. Bir şikayet etse mühürlenecek. İşte hukuk. Ben yaptım oldu. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Yani mesele bu.
Neden? Müsteşar geldi buraya. Tıpla ilgili milletvekilimiz vardı o zaman. Turan Çömez. Müsteşarı getirdi buraya. Dediler biz Gedeve'de on beş dönüm yer ayırdık. Önce Atatürk İlkokulu'nun yerini düşündük. Sonradan oraya okul on beş dönüm hastane yeri ayıralım istedik. Çünkü Recep Gencer Vakfı yapmak istiyordu. Fakat mantıklı geldi. Dediler ki yürüme mesafesi dışarısında bir sağlık merkezinden bir adım ötede bir yapı yapıp devlet hastanesi olarak diyecekseniz hiç kim, hiçbir Erdek'ten ambulansa binen hiçbir kimse o hastaneye girmez dediler. on dakika sonra büyük tam tesisatlı devlet hastanesi var, bölge hastanesi var. Haklı. Oraya gir, oraya çık yapacaklar. Yazık günah bu yatırıma dediler ve beni ikna ettiler. Dediler ki Erdek'te yürüme mesafesinde anında ulaşacak, bir doğum yapabilecek, acil bir dikiş ilk yardımı, doğru dürüst ilk yardım, ilk müdahaleyi yapabilecek ve doğru Bandırma'ya sevk edebilecek bir tesise ihtiyaç var. Bir hastaneye ihtiyaç var. Bu, bu boyutta. Mantıksız mı? Bu kaynak kimin kaynağı? Devletin kaynağı. Erdek'te hastane yapılsın. Allah yapılsın. Yaptık oğlum. Doğru değil yani. Çünkü zaten ülkenin kaynakları kıt. Bu manada beni ikna ettiler. Ben mimarım arkadaşlar. İkna oldum yani. Hastane sayı katını bir kat arttırdık biz. Yarım kat asma kat. Ama hastaneyle konut yüksekliği aynı değil. Hastanenin bir kat yüksekliği üç buçuk metreden az olamıyor. Teknik bir konu. İçinden havalandırma geçecek, teknik alet edevat. Evde iki yetmiş yaptık mı bitiyor. Hastane üç elliye çıkıyor. Her katta seksen santim fark var. yedi, altı kat, yedi kat dediğin zaman
Altı metre.
iki üç kat fark ediyor. Şimdi yani bana göre abesle iştigal bir iş değil. Bana göre çözüm olarak çare bir çözümdü. Ve o konuda zaten bütün kararları biz aldık meclise, imarla ilgili vesaire ilgili ve devlet zaten eğer ben seçimi kaybetmiş olmasaydım Eylül'de başlıyordu proje. Hemen akabindeki Eylül'de başladı. Bir sene sarktı. Yönetim değişince tabii takip değişiyor vesaire falan filan. Neyse neticede durum bu. Başka. Şimdi doğru. Yani İzmir, Bursa haricinde İstanbul, İzmir, Bursa haricindeki en büyük kongre merkeziydi o. Biz projelendirdiğimiz zaman. Ama oraya koyarken biz Erdek'te tiyatro oynasın vesaire oynasının, sinema olsun, tiyatro olsun, kültürel faaliyet olsunun dışında Erdek'teki turizm sıkıntısını çeş- e, halledebilmek için çeşitlendirmeye yönelik bir alternatif de o. Yani o kültür merkezi değil. O bir turizm merkezi esasında. Bakın bugün İstanbul Türkiye'nin en zengin, en büyük ekonomik güce ve en çok nüfusa sahip bölgesinde bir turizm merkezi var. Turizm bölgesi var. Ama bir tane bayi toplantısı gördünüz mü?
Bir tane kongre gördünüz mü? Arkadaşlar şimdi bir bayi toplantısı dediğin zaman bin kişilik bir salonun olması lazım. E bu Erdek'e çok, Erdek'teki bin kişiyi oraya koymaya hesaplamayacaksın. Orada düğünde ancak düğünlerde olur beş yüz kişi, altı yüz kişi. Ama Erdek'te böyle bir turizm dalının kongre ve kültür turizmi ile ilgili bir takım toplantıların, sempozyumların, bayi toplantıların vesairelerin yapabileceği, yapılabileceği bir bina düşündüğümüz için o kadar büyük yaptık. Ve turizm bölgesinde yapılmasının sebebi de budur. Orada otellerle daha yakın ilişkide, yürüme mesafesinde vesairede olabilmesi içindir. Bundan ibaret ama maalesef beş senedir çürüyor. yüz elli milyar lira para yolladık verdi. Hemen geldi ve yedi yüz elli milyar iki bin dokuz rakamıyla para geldi. Bilmedikleri için yılbaşına kadar o parayı kullan-, kullandılar, kullandılar. Kullanmadılar, paranın gideceğini bilmedikleri için müteahhite bırak bu işi, bırak bu işi, hazır para gelmiş. Birileri o kendi yandaşları yine orada inşaata devam edip yedi yüz elli milyarı da kullanma hesabını güttükleri için müteahhite baskı yaparak yılbaşı geçirdiler ve para gitti. Bunların bilgisizliğinden yedi yüz elli milyar lira da gidiverdi, uçuverdi.
Tenkis oldu. Tenkis oldu.
Çünkü bütçe yıla münhasırdır. Az önce ben girişte de söyledim. Kullandı, kullandı, kullanmazsan imha edilir. Para olsa da veya varsa gerçekten fiili bir para, bakanlık hemen onu kullanmadın mı sen kardeşim, ben son on beş gün tararara istediğim yere dağıtırım, ödemelerimi yaparım, biter gider. Bu kadar basit.